Üzgünüm Meher. Evet cesur erkekler. Şimdi 10'a kadar sayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Evet.
Harikasın dostum, harikasın.
Param'ın babası şimdi kraliçeyi alacak.
Evet.
Bu kraliçeyi alacağım.
Oğlum, bu kraliçe senin zaten.
Hadi hadi oyna oyna.
Ve bu atışla birlikte Cesur Erkekler Takımı şampiyonluğu kazanıyor.
Şampiyonuz, evet. Kaybettiniz, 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 kaybettiniz,
kaybettiniz.
Tanrım, baba oğul her zaman mutlu olsunlar.
Pram'ın babası bir süper kahraman.
Evet.
Evet, şampiyonamız sona erdi.
Evet.
Çak dostum.
Ve bu şapkayı cesur erkekler kazanıyor.
Al bakalım.
Hey, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika enişte. Priti, kaybeden takım kaseden bir kağıt çekecek ve üzerinde yazan görevi yapacak demiştin.
Evet. Meher. Hadi. Kaseden bir kağıt al ve görevini yerine getir.
Lütfen Meher.
Hadi hadi kağıdı al.
Buyurun.
Ve son bir şey söyleyeceğim. Kağıtların hepsi annem ve Robi tarafından hazırlandı.
Hadi kağıdı.
Meher, hadi kağıdı al, kağıdı al, kağıdı al.
Kağıdı al.
Bir kağıt seç.
Kocanı öp.
Meher anne, kağıtta ne yazıyor?
Hadi Meher, yazılanı okusana.
Hadi söylesene bize.
Lütfen oku yenge.
Hadi Meher, kağıtta ne yazıyor söyle.
Okusana kızım, ne yazıyor?
Pram oğlum, düşmanlarımıza söyle oyunu kaybettiler. Neden kaçıyorlar? Yoksa korkuyorlar mı?
<laughs> İyi dedin Sarap, iyi dedin.
Hadi görevi yap,
Görevini yap, görevini yap, görevini yap, görevini yap, görevini yap, görevini yap,
Hadi görevi yap.
Okusana.
Kocanı öp mü?
Sarap, ne düşünüyorsun? Hadi karına söyle görevi yerine getirsin.
Bak Meher, bu görev çıktıysa bunu yapmak zorundasın.
Teyze, böyle görev mi olur? Aileden en sevdiğin kişiyi öp.
Ne?
Hadi ama bence biraz daha yaratıcı olmalıydınız.
Meher anne Pram'ı öpecek. Çünkü Meher anne sadece Pram'ı seviyor.
Beni öpecek.
Hadi Pram'ı öp anne.
Benim favorim sensin.
Bunu neden yaptığını biliyorum Meher.
Teşekkürler yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.